Merhaba arkadaşlar. Üçgende açılar konusunda soru çözümlerine devam ediyoruz. A B C üçgeninde B A C açısı kırk iki derece, A C B açısı yetmiş sekiz derece, D B, B C ve E C birbirlerine eşit olduğuna göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın şuradaki açı soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle kırk iki artı yetmiş sekiz topladığımız zaman yüz yirmi ediyor. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartırsak altmış derece kalıyor şu köşeye. Şimdi bir ikizkenarlık görebiliyorum bakın burada. Eğer şu çizgiyi çekersem, bakın şurayı, şurayı birleştirirsem ne olacak burası arkadaşlar? Ee, ikizkenar üçgenin taban açılarını bulduğumda şimdi yüz seksenden altmış çıkardım. Geriye yüz yirmi kaldı. yüz yirmiyi de iki parçaya ayırdım. Bakın buralarda altmışar oldu. Yani şu gördüğünüz üçgen aslında bir eşkenar üçgen oldu. Yani bu çizgi de bunlara eşit oldu. Şimdi yetmiş sekizdi bu açı. Bunun altmışı gitti. Ne kaldı buraya? on sekiz derece kaldı. O zaman ben şu açıları arkadaşlar bulabilirim. Bu açılar aynı açı olduğuna göre ben yüz seksenden on sekiz çıkartırsam, bunu da ikiye bölersem bunların her birini arkadaşlar bulabilirim. Hemen yüz seksenden on sekiz çıkardım. yüz altmış iki. yüz altmış ikiyi de ikiye bölüyorum arkadaşlar. seksen bir derece. Şunlar seksen birer derece olacak. E şurada üç tane açının toplamı yüz seksen derece olacağına göre buradan da bulabilirim. Öbür taraftan da bulabilirim. Yani alfa artı seksen bir artı altmış. Bunların toplamı yüz seksen derece olacağına göre bakın burası yüz kırk bir derece yapıyor. yüz seksenden yüz kırk biri çıkartırsam alfayı bulacağım. yüz kırk biri çıkartırsam otuz dokuz derece. Evet, alfa eşittir otuz dokuz derece oluyor arkadaşlar.